Günaydın. Evet, biz e, Güneydoğu Anadolu'ya gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık on on beş gün oraları keşfetmek istiyoruz. Yolculuk başladı. Bakalım nasıl geçecek. Hepimize şimdiden iyi geziler.
Heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak.
Evet, yolculuğumuz başlayalı arkadaşlar yaklaşık e, üç buçuk saat oluyor. Tam şu an Kızılcahamam'a girmek üzereyiz ama e, karavanın göstergesinde, arabanın göstergesinde bir tane ışık yandı. Şöyle bir ışık. Çiğdem de şimdi arabanın e, ne bu? Kullanım kitapçığı mı artık? Onun ona bakıyor.
Evet evet. Buldum. Kontroller.
Bakalım ne? Bulabildin mi Çiçi?
Evet buldum. Hava filtresi diyor.
Neymiş?
Hava filtresi için bakım sınırına ulaşılmıştır. Hava filtresi kirlenmiştir. Filtre kartuşunu en kısa sürede yetkili serviste yeniletin.
Evet ama sanırım o bu otomatik bir uyarı. Çünkü ben daha yeni e, yağ, yağ filtresi, hava filtresini değiştirdim. Evet, demek ki sadece hata kodunu sildirmemiz gerekiyor. Güzel. Yolculuğa devam. Arkadaşlar Erciyes. Şu kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama muhteşem ihtişamıyla. Evet arkadaşlar, şimdi rolleri değiştik. Bu koltuk çok rahatmış içi ya.
Ben şu an hiç rahat değilim.
Gerçekten bu koltuk çok rahatmış. Ben biraz gideceğim şimdi, dinleneceğim. İşte karavanı kullanacak. Nevşehir'den çıktık arkadaşlar. Şimdi Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Kahramanmaraş'ı gezeceğiz. Bir dondurma yiyeceğiz. Ardından e, yine yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bizim arkadaşımız.
Evet arkadaşlar, Maraş'tayız. Karavanı güzel bir yere park ettik. Şimdi Çiçi'yle merkeze gidiyoruz. Hadi merkezde görüşelim. Evet, herhalde Maraş'ta kuru fasulye yiyecek değildik ya.
Aynen öyle.
Değil mi Çiçi?
Aynen. Buraya kadar gelip de dondurma yemeden olmazdı tabii ki. Mevsimi şaşırmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok.
Evet, Kahramanmaraş caddelerini geziyoruz. Dondurmayı da yedik.
Özel İdare İş Merkeziymiş burası.
Küçük bir yürüyüşle karavana gideceğiz. Evet arkadaşlar, karavanımıza geldik. Ee, şimdi Kahramanmaraş'tan artık Adıyaman Gölbaşı'na doğru hareket edeceğiz ki e, yavaş yavaş, çünkü biz Nemrut'a gitmek istiyoruz. Yolu biraz bölmemiz lazım. Tatlımızı yedik. Küçük bir yürüyüş yaptık. Gördük. Artık bundan sonra yola devam. Günaydın. Evet arkadaşlar, Çiçi uyuyor. Biz şu an Adıyaman Gölbaşı'ndayız. Ee, dün akşam geldik buraya. Burada arkadaşlarımız vardı. Onlarla sohbet ettik falan filan. Ee, çok güzel bir yerde konakladık. Bakın. Güneş de doğmak üzere. Tam gölün güzel bir kenarındayız. Duyuyor musunuz? Kuş sesleri. Tam güneş doğuyor. Çiçi de uyanmak üzere. Dün akşam <clears throat> gölün kenarında kaldık. Çok güzeldi. Sabah da böyle güneşin doğuşuna uyandık. Bugün parçalı bulutlu hava ama çok soğuk değil. Şimdi göl kenarında biraz yürüyüş yapacağız Çiçi ile beraber. O hazırlanıyor. Ben de yavaş yavaş yürüyeyim, o bana yetişir.
Evet, güzel bir iskele var. Bir iskeleyle başlayalım. Vay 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 vay. Evet. Çiçi de yürüyüşe başladı. Vay vay. Çok güzel. Sabah yürüyüşü için harika. Bir sabah buraya bir sürü insan geldi. Onlarla sohbet ettik. Geliyorlar, spor yapıyorlar, stretching yapıyorlar. Buradan gidiyorlar işte. O yüzden burası gerçekten çok güzel yapmış belediye. Evet, gölün çevresinde yürüyüş başladı. Evet, yürüyüşümüzü tamamladık. Yani tamamlamak üzereyiz. Şimdi o iskelede bir kahve içeceğiz. Havada güneş şuradan çıkmaya çalışıyor.
Sonra
Ama soğuk değil. Sonra da yavaş yavaş Nemrut'a doğru gideceğiz. Evet, günaydın. Arkadaşlar biz ee, Güneydoğu Anadolu'yu gezmek için yollara koyulduk. İlk önce Karadeniz Ereğli'den Nevşehir'e geldik. Nevşehir'de Çiğdem'in ailesi var. Hem o ailesini görsün istedik hem de o yolu e, biraz bölelim istedik. Nevşehir'de uyandığımızda normalde ben her sabah balonlara giderim ama bu o sabah balon yoktu. Çünkü rüzgar on dört knot civarındaydı. E, balonları göremedik. Oradan e, Nevşehir'den yola çıkıp Kayseri üstünden Kahramanmaraş'a geldik. E, Kahramanmaraş'a vardığımızda akşam saatleriydi. E, dondurmasını, meşhur dondurmasını yedik, tatlıları yedik. Şöyle bir çarşının içinde gezip e, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine geldik. Burada arkadaşlarımız var. Dün akşam onlarla tam gölün kenarında sohbet ettik.
güzel
E, güzel vakit geçirdik. Sabah da yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi gölün kenarında kahvelerimizi içiyoruz. Sonra da buradan Nemrut'a doğru gideceğiz.
İnşallah.
Nasıl geçiyor Çiçek?
Çok keyifli ya. Çok güzel. Değişik yerleri görmek çok keyifli bir de.
Ya hava da şu an güzel gidiyor. Haftaya kar gelecek diyorlar ama şu an güzel gidiyor.
Aynen. Böyle giderse güzel.
Ee, biz her türlü evet biz her türlü e, koşula açığız.
Açığız. <laughs>
Problem yok.
Güzel bir vakit oldu.
İyi seyirler. Evet, Gölbaşı'ndan ayrılma vakti geldi. Şimdi yavaş yavaş Nemrut'a doğru gidiyoruz.
Çiçi. Ah! Çiçi yok. Unuttuk mu yoksa ya Gölbaşı'nda? <laughs> Sürpriz! Arka tarafta Çiçi. Devam. Ve arkadaşlar Nemrut'a son üç kilometre. Gördüğünüz gibi güneş bizi karşıladı. Çiğdem arkada kahvelerimizi hazırlıyor. Nemrut'ta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Nemrut'un e, Milli Park girişine geldik. Şimdi buradan shuttle'la normalde gidiliyor ama shuttle yok herhalde. Kış tarifesi. Ama bak bir araba geliyor. Biz şimdi yürüyoruz. Bakalım başladı. Ne kadar yürüyeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Var ya, ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. İnanılmaz şanslı bir gündeyiz.
Hep paraşüt.
<laughs> Şimdi biz normalde müze kart hani okutuyoruz ya, oradan da shuttle var. Orada indik ama her taraf kış tarifesi herhalde kapalı. Neyse dedik ki biz yürüyelim. Yürürken başlarken bir tane tur minibüsü geldi. Sağ olsun bizi aldı. Dedi ki ne yapıyorsunuz buradan yürünür mü? Daha iki kilometre daha var. Neyse bindik hemen sağ olsunlar. Şimdi bu yoldan artık servislerin bıraktığı yerden yürüyoruz. Bir herhalde beş yüz merdiven falan var. Ondan sonra güneşin batışını herhalde bulutlar var, çok izleyemeyiz ama göreceğiz.
Selam. Sonunda kavuştuk Nemrut'a. An itibariyle ayak bastık. Şu an zorlu yollardayız.
Evet, kar yağmıştır çıkamazsınız falan dediler.
Paso merdiven çıkıyoruz. Evet.
Ama çok güzel hava.
Ama bunlar bizi korkutmuyor. Çünkü antrenmanlıyız.
Biraz da korkutuyor olabilir.
Ben hiç korkmuyorum. Hayatım bak şurada belli yaşlı için dinlenme bankları var.
Evet.
<laughs> Dinlenebilirsin. Çok keyifli ya. Zirvede olmak çok farklı.
Zirvede, zirvede görüşürüz.
Manzaramız mükemmel.
Ve sonunda ulaştık. Zor oldu ama ulaştık. Evet. Genelde hep fotoğrafları görünür. Ama buraya mutlaka gelmek lazım yani. Gerçekten muhteşem. Bunlar buraya nasıl gelmiş, nasıl yapılmış? Gerçekten kimsenin bir bilgisi yok. Ve gerçekten burası da kar yağmış. Geçen hafta hatta kapalıymış. İnanılmaz da esiyor. Çiçi,
Güzel ya.
ne düşünüyorsun, beğendin mi?
Ben şeyi düşünüyorum. Gerçekten nasıl geldi?
Değil mi? Evet. Güneşin normalde doğuşu bu terastan izleniyor. Sabah, yarın sabah geleceğiz, bilmiyorum olur mu? Batış için de öbür tarafa geçeceğiz. Evet.
Hadi.
Evet, şimdi doğu terasındaydık, batı terasına gidiyoruz. Güneşin batışını şansımız varsa izleyeceğiz.
Kaymıyorum.
Ben sana söyledim ama.
Ben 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 giymedim.
Çiçi, Çiçi. Evet, batı terasına geçiyoruz. Burası çok güzeldi.
Dur ben de kartopuna gidiyorum.
Şimdi oradan güneşin batışını e, izleyeceğiz ama çok bulutlu hava. Bakalım ne kadar görebilirsek. Eyvah! Kartopu saldırısına uğruyorum. Eyvah!
Aha, tam on ikiden.
Çiçi.
Aşkım atma.
Hayır, atmayacağım, atmayacağım.
O ne? Seray.
Hayır, sen de yazsana oraya.
Ha, gerek yok aşkım ya.
At.
Kaşındı arkadaşlar. Kaşındı, yapacak bir şey yok.
Hadi. <laughs> Hadi gidelim hadi. Çok güzel kartopla oynuyoruz. Evet.
Buz buz yerler arkadaşlar.
Yerler buz. Batı terasına geçiyoruz ama.
Barış bot giydi ama ben sıfır ayakkabısıyla geldim.
Ama söyledin sen bana ne giyeyim diye söyledim ben sana.
Evet, sen uyardın beni ama.
Bak sen burada. Ama çok güzel kartopu da oynadık değil mi?
Evet, yılın ilk kar, kartopunu yaptım.
Şimdi güneş batışını yani bakalım.
İlk vuruşları yaptım. Barış'ın ensesinden vurdum arkadaşlar.
<laughs>
Tam on ikiden.
Tamam, ben senin sırtından vurdum. <laughs> Öyle düşersin işte, gördün mü? Evet.
Düşmedim. Sadece kaydı ayağı. Çok güzel. Hayatım şu manzarayı göstermem lazım.
Evet.
Evet, şimdi Batı terasındayız.
Evet. Arkadaşlar Doğu terasından sonra Batı terasına geçtik. Burada da Doğu terasındaki yapılardan heykeller var. Yine bu da kartal taşı değil mi? Evet.
Evet. Kral Antikos.
Kartal var yine. Aslan. Eğer ki
Evet, inişe geçtik.
Fotoğraf fotoğraflarda ben de çıkıyorum galiba.
<laughs> Yok yok.
Siz sonra atın onları bana.
Tamam.
Önüm taşlı, görmüyor musun? Barış tazı gibi vallahi.
Evet, iyi akşamlar herkese. Arkadaşlar biz şu an e, Adıyaman Nemrut'u gezdik. Nemrut'la Diyarbakır arasında Siverek e, girişinde ya da içinde Nisibi Köprüsü'nün hemen yanındaki e, neredeyiz? on beş Temmuz herhalde e, Şehitler Parkı gibi bir yer.
Dinlenme tesisi. Recep Tayyip Erdoğan. Tabii Recep Tayyip Erdoğan dinlenme tesisi.
Evet. Çok güzel bir mesire alanı arkadaşlar. Burada yan tarafımızda bir karavan daha var. Ta İngiltere'den gelmiş. Ee, biz de çektik. Hemen karşıda lavabolar var. Tertemiz. Ee, hemen yan tarafımızda Fırat var. Nisibi Köprüsü tam Fırat'ın üstüne kurulmuş. Ee, akşam çok böyle anlaşılmıyor ama birazdan gezmeye de çıkacağız. Ee, ya da yarın sabah çıkarız. Orayı da gösteririz size. Şimdi karavanda yemek hazırlığı. Önce ne yapacağımıza karar verdik. Makarna yapacağız. Soslarımız var. Başlayalım çiçeği. Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğini yedik. Biraz yürüyüş yapalım istedik. İşte karavanın içini topladı, bulaşıkları yıkadı sağ olsun. Şimdi biraz burayı yürüyelim bakalım, gezelim. Burada bir karavancı dost var. İngiltere'den gelmişler. Biz de bakalım Fırat Nehri'ni falan görelim. Yemek sonrası yürüyüş keyifli.
Yalnız evet, yürüyüşümüz hiç eksik olmuyor ya. Değil mi?
Evet.
Seviyoruz biz çünkü yeni yerler keşfetmeyi.
Evet, gerçekten Siverek Belediyesi'ne teşekkür ederiz ya. Böyle burası büyük bir piknik alanı gibi. Ee, Fırat Nehri. Şurası sabah daha güzel gözükecek. Şu da Nissibi Köprüsü. Çok güzel. Bir sürü masalar var. Piknik için. Yarın sabah daha detaylı göstereceğim. Günaydın arkadaşlar. Dün akşam Nissibi Köprüsü'nün etrafını çekmiştik ama bir de sabah görelim istedik. Şimdi burası çok güzel bir piknik alanı yapmışlar. Muhteşem. Bakın Fırat. Fırat Nehri muhteşem yine. Ve Nissibi Köprüsü. Nissibi Köprüsü arkadaşlar Türkiye'nin en uzun üçüncü asma köprüsü. Yani biz de Google'dan baktık. İnşallah doğru bakmışızdır. Gerçekten çok güzel bir köprü. Şu karşıda balıkçı bir abi var. Evet. Biz dün akşam Nemrut'u gezip e, Diyarbakır yoluna giderken Siverek'in e, Siverek yolu üstlerinde Nissibi Köprüsü'nün yanında kalmıştık. E, burası çok güzel bir mesire alanı. E, bir karavancı dostumuz daha vardı burada. Burada konakladık. Sabah da Nissibi Köprüsü'nü size gösterelim istedik. Bu bölüm burada bitti. Bir sonraki bölümde Diyarbakır e, gezimizden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.